Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Hasan Paşa Hanı'ndan bahsetmek istiyorum. Diyarbakır'da kent merkezinde Gazi Caddesi'nde bulunan ve günümüze kadar kalabilen Deliller yani Hüsrev Paşa Hanı'ndan sonra gelen ikinci büyük handır. Hanın karşısında bir meydan ve bu meydanın karşısında Ulu Cami ve Mesudiye Medresesi vardır. Güney kapısında 1574, ana caddeye bakan batı kapısında 1575 yılına ait iki yazıt görülmektedir. Batı yazıtındaki bilgilere göre buranın büyüklerin cismani varlıklarıyla onur vermeleri ve kalabilmeleri için yapıldığı belirtilmektedir. Hasan Paşa Hanı, Osmanlı Devleti'nin önemli paşalarından Sokullu Mehmet Paşa'nın oğlu olan ve Diyarbakırlı valisi olarak atanan Vezirzade Hasan Paşa tarafından 1572-75 yılları arasında yaptırılmıştır. Fakat Vali Hasan Paşa adını taşıyan bu hanı bitirtmeye ne yazık ki zamanı yetmemiş. Çünkü Vali Hasan Paşa bu hanı yaptırırken tayin çıktığı için Özdemiroğlu Osman Paşa'nın desteğiyle tamamlanmıştır. 2005 yılındaki onarımdan önce handa avluya bakan dükkanların bazılarında halı, kırtasiye, gümüş, el iş, süs eşyaları satan dükkanlar, anahtarcılar falan varmış. 1940'lı yıllarda ise Demirciler Çarşısı olarak kullanılmış. 1950'li yıllarda ise Kasaplar ve Sebzeciler Çarşısı olarak kullanılmış. Bu yıllarda Kuyumcular Çarşısı büyük bir yangında yok olmuş. Kuyumcular Çarşısı şu an yok. Han için Evliya Çelebi kale gibi gayet metin ve müstahkem demektedir. 1612 yılında Diyarbakır'a gelen Polonyalı Simeon seyahatnamesinde handa çok sayıda oda ve 500 beygiri barındırabilen yer altında iki büyük ahırın bulunduğunu belirtmektedir. Han Vakıflar Genel Müdür tarafından 2005-2008 yılları arasında onarılmış ve bölgede yoğun ve yaya araç trafiğinden dolayı hanın konaklama hizmetine son verilerek sadece ticari faaliyetleri sürdürmüştür arkadaşlar. Dışarıdan gelenler için bir uyarım olacak. Park etmek için araçlarınızı cadde üzerinde yer bulabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka gezerek görülesi bir yerdir kendileri. Han tarihi eser.